ABBA songs on three C Ds or cassettes. There's also an exclusive video with the best footage of ABBA live.
Aslı'yı kilitlemişler, odasından çıkamıyormuş anne.
Yazık.
Yazık vallahi. Canım, ne güzel dudakları var.
Yemeğini ye hadi. Seni bekliyoruz. İşimiz var. Karıştırma şimdi onun bunun dudağını bacağını.
Anlatıyor çocuk Davut. Bir kötülük yok bunda.
Anlatıyorum baba. Hemen karışmasana. Keşke onu ben kaçırsaydım. Göğüsleri böyle. Çok güzel.
Al. Elle gösterilmez öyle şeyler. Patlatırım ben seni.
Ayıp yavrum.
Sen buna çok yüz veriyorsun Ulviye. Döveceğim bak.
Anne bak dövecek.
Dövmez yavrum. Güzel konuş sen de. Hadi bitir yemeğini. Bak baban seni bekliyor. Ah, Ayşeciğim yıkadın mı abadiyi güzelce?
Yıkadım abla, pamuklar gibi. Dur.
Oh, şu itteki keyfe bak. Hı. Şunu bir fukara görse imrenir vallahi.
Annem telefon etti Davut. Selam söyledi hepimize.
Sağ olsun, nasılmış?
İyi. Kurban Bayramı'nda Münih'e gelin diyor.
Gelemeyiz deseydin.
Niye baba? Ne güzel. On gün tatil var.
Bundan sonra Avrupa yok. Beş kuruş kaptırmayız Avrupa'ya. Boykot ediyoruz. Apo'yu misafir ederlerken düşünselerdi.
Apo burada artık baba, hapiste. Avrupa'da değil ki.
Olsun.
Herkes gidiyor ama Davut boykot kalktı.
Kendini bilen gitmez. Kenya'ya gidelim desen belki.
<laughs> Ama ben annemi özledim Davut. Ne işin var Kenya'da?
Duydun mu baba? Annesini özlemiş. Yazık değil mi kadına?
Özlediyse o gelsin. Gelsin insanlığı görsün kahramanlar diyarı memleketimizde.
Tamam tamam tamam, hamasi nutuklar başladı.
Öyle Ulviye. Ne Fransızın bize faydası var ne Alman'ın. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Sen buna inan.
Ayşe yenge.
Efendim Halis.
Sen o Alman kızlarındaki göğüsleri bir görsen. Ne yap böyle?
Tövbe yarabbi.
Ne dedin?
Ah!
Kopartırım o dilini senin eşek. Bu evde bir daha Alman lafı yok. Ne parası ne memesi.
Davut, alınıyorum ama. Lütfen. Nedir bu Alman düşmanlığı? Aa!
Buraya gel.
Enişte hatırım için ölümü gör döversen.
Anne tutsana. Yalan baba. Düşmanımız da olsa kızların göğüsleri böyle, böyle böyle.
Çayı taze demledim Hüseyin abi, buyur. Hem de üç şekerli.
Hmm, sağ olasın tertibim. Nerede kaldı amcanlar?
Gelirler şimdi.
Aman gelsin. Eniştem muhtar adayı. Beni de ihtiyar heyetine birinci sırada yazdı. Kazanacağız ama seçim kampanyasına para lazım.
Gazi Osman Paşa'nın resmini getirdim. Biraz da yardım isteyeceğim.
İsteme boşuna Hüseyin abi, vermez.
Verir aslanım. Gazi Osman Paşa'mızı karşısında görünce selama durur hem de. <laughs> Senin amcan temiz adam. Vicdanlı. İçi titrer vatanı için içi. Bak ben de ne getirdim sana.
Ne Hüseyin abi?
Üç tane gelin adayı köyden. Bak beğen. Bu nasıl?
Fena değil.
Bu?
Bu biraz şaşı bakıyor Hüseyin abi.
Şaşı bakıyor ama tertibim. Endamı güzel. Bak, bak bunun da fazlası var biraz şöyle.
Fena değil.
Karar ver artık aslanım. Böyle dükkan köşelerinde bekar yaşanmaz. Baş göz edelim seni.
Hep böyle söylüyorsun Hüseyin abi. Bir şey olduğu yok.
Senin akılsızlığından aslanım, sende iş yok. Çevirelim dedik sana hazine arazisini. İki günde çakalım damını, çerçevesini, bitti. Al amcandan biraz para. Bak şimdi seçim zamanı. Karışan dur diyen yok. Kafanı çalıştır.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber tertip?
Hiç ne olsun?
Hoş geldin Hüseyin abi.
Hoş bulduk bacım. Hayrola? Hani sen işi bırakıyordun, ne oldu, vaz mı geçtin?
Vazgeçtim Hüseyin abi. Sağ olsun konuştuk. Davut Usta aylığıma biraz zam yaptı.
Ne? Zam mı yaptı?
Hı? Ne var bunda tertip? Bozuldun mu? Yapamaz mı?
Biz burada eşek gibi çalışıyoruz. Bize beş kuruş zam yok.
İste aslanım, iste sana da yapsın. Ağlamayana meme yok. Aman bacım, çok iyi etmişsin. İşinin kıymetini bil bu zamanda. Ortalık kötü. Millet işsizlikten kırılıyor. Oo, ustam da geldi, buyursunlar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Dilek?
İyiyim tertip, sen?
Ben de iyiyim. Ne tatlı.
Ne bu surat hayırsız? Bir günaydın demek yok mu?
Ne bakıyorsun öyle mö gibi?
Onun biraz morali bozuk ustam, morali.
Ne var?
Dileğe zam yapmışsın amca.
Yaptım, ne olmuş?
Ben de istiyorum.
Ne dedin? İsyan mı ediyorsun amcana? Patlatırım ben seni.
Ah!
Patlat baba patlat.
Tamam, ben de gidiyorum o zaman.
Al buraya gel.
Gelmiyorum.
Cahillik etme aslanım, amcam bu. Döver de sever de.
Baba gidiyor.
Saçmalama tertip.
Dur bakayım hayırsız. Nereye gidiyorsun bu karda kışta? Bak çocuk da ağladı. Yaparız sana da bir şeyler hadi.
Yap baba gitmesin.
Üzülme.
Gel tertibim gel. Böyle amca bırakılıp da gidilir mi?
Hadi bakayım geç işinin başına.
Halt çabuk buraya gel tertip. Gitmeyeceksin bir yere. Yürü.
Çay içecek misin enişte?
İçeceğim. Koy. Nerede bu çocuk?
Abadi'yi gezdiriyor enişte.
Bir saati geçti çıkalı. Nasıl köpek gezdirmekmiş bu? Hı, takıldı yine bir yerlere. Anasının baktığı yok ki.
Nein Ayşe. Söyle eniştene daha bir saat olmadı. Ben bakıyorum çocuğuma.
Bir saat olmamış enişte.
Duydum.
Sosisli yumurta yaptım. Sor bakalım eniştene Ayşeciğim yiyecek mi?
Yer misin enişte?
Yerim koysun.
Hı hı. Koyuyorum. Fakat söyle kolesterolü çok yüksek. Yumurta zararlı. Hele sosis aman aman.
Ablam zararlı diyor enişte, duydun mu?
Duydum duydum. Kulağım duyuyor. Hı, bir şey olmaz. Yirmi yumurtayı bir sahana kırıp yemiş atalarımız. Hem de böyle tereyağlı. Onlara hiçbir şey olmamış.
Aç Ayşeciğim. Siehst du? Es ist noch nicht eine Stunde, aber er ist schon da.
Natürlich kommt er. Hier ist nicht Deutschland.
Sag bitte nicht Davut. Ich bin böse mit dir.
Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk Ayşe yenge.
Almanya, Almanya, ständig Almanya.
Almanca mı konuşuyorsunuz aranızda? Tabii ben yokum. Ayşe yengem de anlamıyor. Oh.
Al. Orası söz. Terbiyesiz.
Başladınız mı kahvaltıya?
Babam başladı yavrum. Biz daha başlamadık. Gel otur. Ne onlar?
Halil amca muhtar olacakmış anne.
Oo. Hı hı.
Oo, yumurtalar, sosisler. Bunların hepsi benim mi anneciğim?
Senin yavrum.
Hmm, bayılırım.
Çüş. Boşan da semerini ye.
Yiyeceğim tabii baba. Bakma öyle. Çocuğum ben. Kemiklerim nasıl gelişecek? Anne bak eşek dedi.
Halisciğim lütfen konuşmayalım. Zaten sinirlerim çok bozuk.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Al. Karıştırma. Yemeli ye.
Almanya için mi anne?
Evet yavrum.
Bak hala soruyor.
Soruyorum baba. Kenya'ya mı gideceğiz Apo yüzünden? Anneannem gelsin o zaman bize.
Gelmiyor yavrum. Du bist schlimm. Ich will meine Mutti sehen.
Çok ayıp baba. Bak ağlattın kadını. Ne olur gitsek.
Ne oldu İngiliz'i Yunan'ı? Utansınlar. Bu devlet tuttuğu gibi yakasından eşkıya başını.
Hı hı. Tamam. Öğleden sonra iki gibi olabilir mi? Bir dakika ustaya da sorayım.
Olur kızım olur. Gideriz kızım. Ta Kenya'da bu devlet eşkıya başını alır gelir de.
Tamam, adresi alayım.
Al kızım al. İcabında bu devlet Suriye'den girer, Irak'tan çıkar.
Evet.
Allah Allah! Yunan'ı da dümdüz eder.
Evleniyorum tertip. Amca da bana zam yaptı.
Evleniyor musun kimle?
Bununla bak Hüseyin abi buldu.
Aa, ne biçim şey o? Kapkara möv gibi.
Ağzını topla sensin mi?
Benimki daha güzel.
İyi günler efendim. Ne oluyor tertip?
Hiç yok bir şey.
Niye öyle beni göstererek göz kırptın?
Ha? Göz mü kırptı?
Hı.
Tövbe! Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım?
Konuşuyorduk amca. Anam.
Tüh salak, bir resmi bile tutamıyorsun.
O ne o?
Sevgilisinin resmi baba.
Ne sevgilisi?
Evleniyormuş baba o kızla, duymadın mı? Hüseyin amca bulmuş.
Bu bir tuhaf bakıyor be.
Yalan amca.
Vallahi doğru baba. Dile'ye sor istersen. O da biliyor.
Evet öyleymiş Davut Usta. Bana da gösterdi.
Tüh sapık.
Bana bak, sakın bu terörist falan olmasın.
Ne teröristi amca, sözlüm.
Sözlün mü? Tüh, örgüte de mi karıştın Dumkov? Vallahi seni kendi ellerimle asarım.
Tüh as baba as.
O ne o?
Aa, Hüseyin amcalar baba. Buraya geliyorlar.
Gelsinler bakalım.
Tertip bunun bir karısı var, yanakları pembe pembe.
Amcam duymasın.
Merhabalar. Mahallemizin muhtar adayını getirdim size. Alkış yok mu? Hadi alkışlayın muhtarı.
Bırak elimi. Zorla mı alkışlayacaklar iblis? Baskı yapma öyle seçmene. Nasılsın usta? Nasıl işler?
Çok şükür. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Sandık başında kıymetli oylarınızı bekliyoruz artık. Bizden esirgemezsiniz herhalde.
Onlar bizden enişte. Verirler mi başkasına? Eşi, kendisi, bir de Ayşe Hanım. Üç oy buradan garanti.
Biz de oy kullanıyoruz Hüseyin amca tertibimle.
Ha, İşte etti beş enişte.
Sağ olun, var olun.
<laughs> Bacım sen?
Benim sandığım başka mahallede Hüseyin abi. Orada kullanacağım.
Veririz, veririz de Halil Efendi. Senin bu kayınbiraderinden şikayetçiyim.
Ana.
Ne oldu, ne yaptı yine usta?
Hı. Bizim hayırsıza kız bulmuş bak. Haberimiz yok, evlendirecekmiş.
Sen mi gösterdin tertip?
Elinden düşürdü salak Hüseyin amca.
Hı. Kız kimdir, neyin nesidir bilmiyoruz. Bulmuş bir uyusu buna kakalayacak. Biz burada eşek başı mıyız Halil Efendi?
Estağfurullah efendim. Sen yine muhabbet tellallığına mı başladın iblis?
Yok vallahi enişte, garibanı sevindirelim dedik.
Sus, kırarım boynuzunu.
Ya kız teröristse, ya kız Apo'nun çetesinden biri ise?
Yok ustam, mazlum mazlum. Pişmanlık yasasından yararlanmış. Üç aya kadar çıkacak.
Aa, öyleymiş valla.
<laughs>
Duydun mu salak?
Duydun mu hain?
Ah!
Sen beni seçmenin önünde rezil edersin ha iblis!
Enişte!
Oh, ich liebe dich sehr, mein gutherziger, dicker, dicker Schatz. Mm.
Ich dich auch, mein süßer, schlanker Schatz.
Ah. Halis, geldiniz mi yavrum?
Geldik anneciğim. Erken mi geldik yoksa? Demedim mi sana Ayşe yenge? Ne güzel öpüşe koklaşa oturuyorlar bak.
Ne var bunda yavrum?
Ben şunun ayaklarını bir yıkayayım abla.
Hadi.
Utandırdın kadını Dumkov.
Her şeyi biliyor baba. İki kere evlenmiş. Utanmaz o. E anneciğim, verdiniz mi kararınızı?
Verdik yavrum.
Gidiyor muyuz Münih'e anneanneme?
Hayır, o buraya geliyor.
Hı hı.
Aa, o mu geliyor?
Evet yavrum. Az önce konuştum. Sana hediyeler getirecek.
Ne tatlı.
Memleketimiz gibi var mı? Kapattık kapılarımızı dünyaya. Oh! Çok şükür huzur içindeyiz. Anneannem bile buraya geliyor. Döviz mi kaptıracağız o hainlere?
Biz ne yapacağız o zaman bayramda anne?
Gezeriz yavrum.
Nerede?
Köyümüze gideriz.
Ya bana ne? Ben köye falan gitmem. Anne bir şey söylesene şuna.
Güzel olur yavrum. Bahar geldi, temiz dağ havası. E Ayşe teyzen de özlemiş.
Anneannem ne yapacak orada?
O da sever doğayı Halis.
Hey mübarek! Anneanne rüyasında görmüş mü acaba öyle bir köy?
<laughs> Alplerde de var Davut.
Bizim memleketimiz hiçbirine benzemez. Alırız galip hayırsızını da. Hey mübarek! Şimdi sütün kaymağı lah böyle.
Bana ne? Ben gitmem. Ne yapacağım orada? Kıllı kıllı keçilerin ineklerin arasında mö gibi.
Al! Terbiyeli ol, sensin mi?
Gitmem. Böyle böyle memeleri var. Fış fış sağıyorlar devamlı. Dilek.
Hı.
Cenap amcaya sordum. Bir kızla çıkınca elini tutacaksın dedi böyle. Sen de benimle çık.
Aa, amca kızı asılıyor.
Al! O ne biçim laf Dumkov?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Öpüyordu kızı amca, gözümle gördüm.
Bak hala konuşuyor. Öper. Ne var bunda? Burada hepiniz kardeşsiniz. İnsan kardeşini öpmez mi Dumkov? Gel ben de seni öpeyim.
İnsan kardeşini öpmez mi salak? Bak.